Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün Euro Truck ikideyiz abi. Euro Truck'ta bugün serbest çalışalım bir dedik. Abi bize altmış tonluk yük verdi. Neredeyiz abi? Bir de oraya bakalım. İstanbul'dayız abi. İstanbul'dan Edirne'ye gideceğiz. Hadi bakalım. İstanbul semalarında dolaşmaya devam edeceğiz. Başladık abi.
Düz ilerleyin.
Hem arkada hem önde zımbırtılarımız var. Yani bize eşlik eden araçlarımız var. altmış ton yük abi. Şöyle sinyalimizi verdik abi. Dön. Dön abi.
Soldan devam edin.
Soldan devam edeceğiz abi. Uzun bir aradan sonra sizlerle beraberiz. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım. Evet, bu arada Corby F X yedinin biri direksiyonla oynuyoruz. iki yüz yetmiş dereceydi sanırım.
Soldan devam edin.
Önümüzdeki dangalak ani fren yapmazsa sal abi.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Başakşehir, Ankara, devam. Abi gitmiyor araba bakın. altmış tonluk yükü götürüyoruz abi. Ne oldu? Şerit değiştirmeye kazan kaçınmak için hızınızı ayarlayın dedi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Sürtüyoruz mu? Ne yapıyoruz lan? Harıl harıl sesler geliyor abi. Araba gitmiyor yalnız ha. Lan.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda kal, sağda.
Sağ çıkışı kullanın. Solda kalın ve sonra soldan çıkın.
Vay babi.
Sol çıkışı kullanın.
Yürüsen abi, seksen diyor hıza ya.
Soldan devam edin. Soldan devam edin.
Çarparsak oyun biter. <laughs> Çarparsak oyun biter. Duydun mu Nuriş? Evet. Sağ tarafımız nere lan? Karadeniz mi acaba? Aha abi. Yakında geliyor abi. Artık Türkiye'nin yollarında olacağız. Hiç merak etmeyin. Bizim hızımızı düşür. Ondan sonra bas gaza git değil mi? altmış ton yük taşıyoruz. altmış ton.
Soldan devam edin.
Evet, bugün günlerden nedir arkadaş? Bugün Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Günlerden cuma. Eylül'ün beşindeyiz. Sıcaklıklar devam ediyoruz hala.
Ay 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 çarpacaktık lan. Lan güneş içeri geliyor lan. Lan lan güneş o değilmiş. Buymuş heh. Perdeyle ufak bir problem yaşadık arkadaşlar. Tamam. Aha aha o lan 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 yürü lan, bir de sana çarpacağız. O bile neyse de. Çıkmıyor abi, görüyorsunuz. Nureş bir bardak su getirir misin? Evet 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 evet. Evet. Ama önce bana bir su ver ya. Abi çıkamıyoruz bakın. Hıza bakın. Pat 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 düşüyor. Oha be, öyle bir fren mi yapılır? Yuh. İstanbul'dan çıktık yola abi. Edirne'ye gidiyoruz. Edirne'ydi herhalde değil mi ya? Tam olarak unutmuş olabilirim. Şuradan bir bakalım abi. Güzergahımız fazla bir şey kalmamış abi. Edirne'ye az kalmış. Hemen şuradan.
yüz otuz dokuz bin lira direkt şoförümüz getirmiş. Direkt, direkt, dark, duruk. Çalışın lan. Şirketi kalkındırmamız lazım. İyi bine, iyi bine. Evet arkadaşlar, dolu dizgin gidiyoruz. Nerelere gidiyoruz? Sesim geliyor değil mi?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Aynen. Aynen. Biraz az gelebilir.
Sağ çıkışı kullanın.
Görür görür abi. Manda bir başka oluyor ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Çıkamayacak neredeyse bak. Hayda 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 hayda. Oo. Ne oldu lan? Direğe yamulttuk mu? Yamuk gibi gördüm ama. Fark ettim ama direğe vuracağını.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Ee, burada bekleyecek miyiz böyle?
Evet, trafik kilitlenmiş abi.